İddia ediyorum, bu resimde gördüğünüz hiçbir şey gördüğünüz gibi değil. Belçika'nın Brüj şehrindeki bir odadaki açılan bir pencereye bakıyorsunuz. Hatta buna bir pencere demek yetersiz kalabilir. Bu gördüğünüz tarihin kaydedilmiş ilk güvenlik kamerası diyebiliriz. Ressam Jan van Eyck sadece sıradan bir evliliği resmetmedi. Resimde resmen fizik kurallarına meydan okudu, zamanı dondurdu ve kendisini de sonsuza kadar bu odanın içine hapsetti. İddia ediyorum, bu resimde gördüğünüz hiçbir şey gördüğünüz gibi değil. Karşınızdaki bu gördüğünüz ciddi ifadeli adam Giovanni Arnolfini. Kendisi için dönemin Elon Musk'ı diyebiliriz. İnanılmaz bir servete sahip. Bunu sadece duruşundan değil, etrafındaki detaylardan da anlayabiliyoruz. İtalya'dan gelip ticarette yükselmiş birisi, yani doğuştan bir soylu değil, parasıyla sınıf atlamaya çalışan birisi. Pencerenin önünde o gelişigüzel resmedilen portakallara bakın. O dönemde Kuzey Avrupa'nın soğuğunda portakal bulmak, bugün garajınızda Ferrari olmasıyla hemen hemen aynı şey. İthal, paralı ve çok nadir. Yani ressam burada bize resmen haykırıyor. Bu insanlar çok güçlü. Bir de o arkadaki görkemli kırmızı yatağa bakın. Burasının aslında bir yatak odası değil, bir kabul odası olduğunu savunanlar da var. O dönemde zenginler evine gelen misafirlere bakın ne kadar pahalı mobilyalarımız var demek için salonlarına süs niyetine yatak koyuyorlarmış. Böyle bir iddia. Bu yatak uyumak için değil, sadece hava atmak için var. Bu resimle ilgili en tartışılan konulardan birisi kadının üzerindeki o yeşil elbise. Tabii ki hamile olduğunu söyleyenler de var. Ama başka bir bakış açısına göre de o dönemde zenginlik belirtisi kumaşlarla ölçülüyor. Ve ne kadar çok fazla kumaş varsa o kadar zengin olduğu iddia ediliyor. Ve kadının elbisesi için o kadar çok kumaş kullanılmış ki Arnolfini'nin eşi kumaşı karnının üstünde toplamak zorunda kalmış. Pek çok kişi tabii ki doğal olarak bu kabarıklığı görüp bir hamilelik resmedildiğini iddia ediyor ama dikkatli incelediğimizde zaten e, kumaşları topladığı görünüyor. Yani bu aynı zamanda hani ben iş yapmak zorunda değilim, ellerim çok narindir demenin bir yolu olarak resmedilmiş diyebiliriz. Ayrıca National Gallery'nin uzmanlarına göre bu bir hamilelik değil, dönemin modası sadece. O yıllarda kadınlar o dönemin zenginlik göstergesi olan metrelerce kumaşı karınlarında toplayarak yürümeye çalışıyorlardı. Yani bu el hareketi bir bebek müjdesi değil maalesef. Ama tüyler ürpertici bir ihtimal daha var. Bazı sanat tarihçileri bu tablonun bir düğün değil bir anma resmi olduğunu söylüyorlar. Kayıtlara göre Arnolfini'nin eşi Bu tablo çiziminden yaklaşık bir yıl önce ölmüş olabilir. Eğer öyleyse adamın siyah yas kıyafeti ve kadının yüzündeki o solgun, idealize edilmiş melek yüz ifadesi bambaşka bir anlam kazandırıyor. Belki de Arnolfini ölen eşini en güzel haliyle hatırlamak için böyle bir tablo siparişi vermişti. Yerdeki tahta takunyalara bir bakın. O dönem sokaklar asfalt değil bir çamur deryasıydı. Terlikler, o pahalı kıyafetler çamur olmasın diye giyiliyordu. Ve resimde çıkarılmış olmaları bulundukları ortamın gayet temiz, steril ve kutsal bir alan olduğunun işareti. Ya köpek? Köpek sadakattir. Eğer bu bir evlilik resmi ise eşe sadakati anlatıyor olabilir. Eğer bir ölüm resmi ise mezara kadar süren sadakat anlamına gelebilir. Şimdi nefesimizi tutmanın tam zamanı. Arkadaki dış bükey aynaya yaklaşıyoruz arkadaşlar. Burada bir optik şov var. Tam bir şov. Van Eyck buraya sadece odayı yansıtmakla kalmamış. İnanılmaz bir şov yapmış. Öncelikle aynanın çevresindeki o tırtıklı çerçeveye dikkatlice bir bakın. Orada on küçük daire var. Her biri tırnağımızdan bile küçük. Ama ressam o minicik dairelerin içine Hazreti İsa'nın çilesini ve ölümünü anlatan on farklı sahneyi tek tek kıl fırçayla işlemiş. İnanabiliyor musunuz yani? Çok küçük. Bu insan gözünün sınırlarını zorlayan bir detaycılık. Aynanın içerisinde ise odaya giren iki gizemli silüet var. Biri mavi, biri kırmızı giyimli. Kırmızılı olan muhtemelen ressamın kendisi. Duvarda da o meşhur yazı yazıyor. Johannes de Eyck fuit hic. Yani Jan van Eyck buradaydı. Bu bir imza değil, bu bir hukuki kanıttır. Ben oradaydım ve ben bu olaya şahittim demektir. En şaşırtıcı olan ne biliyor musunuz? Bu kadar detayın, o minik İsa figürlerinin, o yansımaların sığdığı bu resim, bu tablo devasa bir duvar resmi değil. Sadece seksen ikiye altmış santim boyutlarında, yani neredeyse bir orta boy televizyon kadar. Mısırlıların figürleri nasıl donuk çizdiğini hatırlıyorsunuz, anlatmıştık. Hatırlamayanlar için de şuraya ya da şuraya ekliyor olacağım. Van Eyck ise burada resmen ışığı büküyor. Tavandaki avizede parlayan yansımalara, köpeğin tüylerindeki şu yumuşaklığa bakın. Bunu yağlı boyayı cam gibi şeffaf katmanlar halinde sürerek, ki buna glaze tekniği diyoruz, yapıyor. Bu sadece resim değil, bu bir optik mühendisliği. Tablonun içindeki sırlar bitti zannediyorsunuz değil mi? Asıl kıyamet iki bin yirmi dört yılında kopuyor. Konu da tablonun çerçevesi. Eserin sahibi National Gallery ani bir karar veriyor. O bildiğimiz esere karanlık ve gotik bir hava katan on dokuzuncu yüzyıl estetiğini taşıyan bildiğimiz çerçevesini çıkarıyor Yerine daha ince, yaldızlı, daha sade bir çerçeve takıyor. Müze yetkilisi Peter Schade eski çerçevelerinin oymalarının resmin önüne geçtiğini savunuyor. Yaldızlı ince çerçeveyle resmin artık nefes aldığını iddia ediyor ama sanatseverler bunun resme bir ihanet olduğunu savunuyor. Sosyal medya mahkemesi hemen kuruluyor tabii ki. İzleyicilerin bir kısmı yeni çerçevenin o tablodaki gizemli havayı öldürdüğünü söylüyor. Yani herhangi bir yerden satın alınabilecek ucuz bir çerçeve gibi göründüğünü söylüyorlar. Eski çerçeve bizi daha çok o döneme davet ediyordu. Yeni çerçeve ise altı yüz yıllık bu şahesere zorla dayatıyor gibi. Resmin ruhu çalındı diyenler bile var. Şimdi karar merci sizsiniz. Ekranda eski karanlık halini ve yeni aydınlık halini görüyorsunuz. Sizce Van Eyck'ın bu gizemli şaheserine hangisi yakışıyor? O gotik ağırlık mı yoksa bu yeni ışıltı mı? Peki sizce Arnolfini'nin karısı gerçekten hamile miydi? Ve o aynadan bize bakan ressam altı yüz yıl sonra bile hala ben buradayım demiyor mu sizce? Arnolfini çifti çerçeveleri değişse de altı yüz yıldır ellerini hiç ayırmadan bizimle birlikte. Sanatla kalın, hoşça kalın. Sizi çok seviyorum.